Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine 5 tane çok güzel soruyla karşınızdayım. 2 tanesi trigonometri, 3 tanesi analitik geometri. Ve bunlar orijinal yayınları 11. sınıf matematik kitabından alınma sorular arkadaşlar. Gerçekten orijinalin bütün kitapları çok kaliteli. Benim piyasada en sevdiğim kitap diyebilirim. Analitikte ve trigonometride çok güzel sorularla beraberiz. Şimdi sizler önce soruyu kendiniz çözüyorsunuz. Daha sonra çözümünü izliyorsunuz. O zaman daha faydalı oluyor. Kaleminizi, kağıdınız yanınızda, çayınız, kahveniz ne içecekse yanınızda. Soruyu çizdiniz ve daha sonra benim çözümümü izlediniz. Ama her şeyden önce videoyu durdurunca kanala 2 dakikalığına abone olduğunuz ve videoyu beğenip en sonda kaç tane soru yaptığınızı yorum olarak yazdınız. 5 tane yaptım, 3 tane yaptım, 2 tane yaptım, 1 tane yaptım. Başlayalım bakalım. Dik koordinat düzleminde O merkezi yarıçap bir birim olan yarım çemberde A ve B noktaları çember üzerinde, C noktası x ekseni üzerindedir. AB çarpı AC'nin alfa türünden eşiti. What is this? Arkadaşlar şu alfa ile bir başlayalım. Zaten AC'yi burada bulabiliriz. Şurası birim çember olduğu için bir birim. Bakın sinüs alfayı yazıyorum. Karşı bölü 1 bölü karşısında 1 var değil mi? Hipotenüs nedir? AC. Buradan AC 1 bölü sinüs alfa. Bu burada bir kalsın. Bunu kısık ateşte yarım saat pişireceğiz. Şimdi arkadaşlar şurası 90 eksi alfa. Çünkü ikisinin toplamı 90 ve burası ne? Alfa. Ben şimdi şurayı da birleştirirsem sonuçta bu da yarıçap olacağı için bu da 1 olur. Ve şuradan bir dik indirirsem ikizkenar üçgende indirdiğim dik tabanı 2'ye bölecek. Şunlara A, A diyeyim. Ve burada şu uzunluğun 1 olduğunu biliyoruz. Bakın bu üçgende arkadaşlar bu sefer kosinüs, yok pardon. Neresi lazım bize? Bize A kenarı lazım değil mi? A kenarı lazım. O zaman kosinüs alfayı mı yazacağız? Evet. Kosinüs alfayı yazalım. Kosinüs alfa eşittir komşu bölü A bölü hipotenüs. Hipotenüsü kaç arkadaşlar? 1. Komşu bölü hipotenüs. Peki bizim uzunluğumuz nedir? 2A. 2A nedir arkadaşlar? 2 kosinüs alfa. 2 kosinüs alfa. Şimdi biz ne uzunluğunu bulduk? AB uzunluğunu bulduk. AB uzunluğu 2 kosinüs alfa. Peki AC uzunluğunu ne bulmuştuk? 1 bölü sinüs alfa. Kos alfa bölü sin alfa nedir? Kotanjant alfa. 2 kotanjant alfa. Böyle bir şıkkımız var mı? Var. Çok sevindik. İlk sorumuz buydu. Bence de çok güzel bir soruydu. Şimdi geçelim ikinci soruya.
İkinci analitik sorumuzda dik koordinat düzleminde işte yarıçap 1 birim olan çemberde ABCD karesi verilmiş. Bir kere ABCD kare, onu bilelim. AFB üçgeninin alanının alfa türünden eşiti nedir demiş. Şimdi sayın ve sevgili din kardeşlerim, bu birim çember olduğu için sizler çizin arkadaşlar. Önce çözün lütfen, izlemeyin, dalmayın yani. Burası 1. Sizler videoyu durdurup şu an çözdüğünüzü varsayıyorum. Şimdi bakın bu eksen tanjant ekseniydi değil mi? X eşittir 1 doğrusu tanjant ekseniydi ve şu kestiği noktanın y'si de tanjantı tan alfa. O zaman bu kare olduğu için tan alfa, her taraf tan alfa, tan alfa olarak gözüküyor burada. Peki bunları bulduk. Şimdi bize ne lazım? Kazım'a ne lazım? AFB üçgeninin alanı lazım. O zaman ben şu uzunluğu da bulursam en azından FB'yi de Fenerbahçe'yi de bulmuş olurum. Bakın şurada bir benzerlik yapacağım inşallah. O noktasından alacağım. 1'in tamamının oranı. 1'in 1 artı tanjant alfaya oranı. Tanjant alfanın da FC'ye oranı. FC'ye oranı diyebiliriz. Tanjant alfanın şuranın FC'ye oranı. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda FC eşittir tan alfa artı tan kare alfa kaldı. F'den C'ye kadar tan alfa artı tan kare alfa. Ben FB'yi bulmak istiyorsam bundan bir tan alfa çıkaracağım. Şunlar gitti. FC ne oldu inşallah? Tanjant kare alfa. FB pardon, özür diliyorum. Tanjant kare alfa artı tan alfadan tan alfayı çıkar. Şimdi bu üçgenin alanını bulmak için ne kaldı? Son işlem kaldı. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Tan kare alfa çarpı tan alfa bölü 2. Tan küp alfa bölü 2 kaldı. Var mı öyle bir şey? Var vallahi ya. Çok güzel ya. Bence bu da güzel soruydu. Böyle birim çemberli sorularda takıldığınızı biliyorum. Şimdi geçelim analitiklere. Hadi bakalım. Evet. Bu sorumuzda şekilde 1'de verilen kare biçimdeki çerçeve O ve A noktalarından duvara çivilenmiştir. A noktasındaki çivi düşünce çerçeve eksi 1'e 9, eksi 9 noktasındaki engele takılarak şekil 2'deki konuma gelmiştir. AD bölü BD nedir? Evet, şekli çizmesi biraz zor biliyorum ama önce bir siz çözün arkadaşlar. Daha iyi olur inanın. Yani yoksa çok büyük bir faydasını görmezsiniz. Bu sadece benim değil. Kimin sorusunu izliyorsanız izleyin. Önce bir sizler kendiniz çözün sayın arkadaşlar. Şunu ben biraz yaklaştıracağım derken burada bir ufak bir bozum yaptık. Onu bir düzeltelim. Fazla yaklaştırmışız. Onu bir düzeltelim arkadaşlar. Özür diliyorum.
Evet, soruyu da kaydırmışız. Maşallah bize. Sorumuz neredeydi? Sorumuz burada. Özür diliyoruz. Şimdi burada çok az bir yaklaştıralım. Konuşurken olmadı yani bu işler. Şimdi sayın ve sevgili arkadaşlar, böyle bir şeklimiz var. Ne diyor? Bu kare arkadaşlar, bu bir kare ve azıcık aşağıya inmiş yani. Azıcık aşağıya inmiş. Şu B noktasını da bize vermiş. Eksi 1'e eksi 9. O zaman yani şunun y'si şurası eksi 9 olacak. Onu bir yazalım. Eksi 9. Daha sonra ben bu karenin etrafına şöyle bir tane de kare kendim çiziyorum veya işte ne dersiniz dikdörtgen bir kare ama kare olacak. Ve açıları yazarsam alfa, beta, alfa, beta, alfa, beta diye yazarsam bütün üçgenlerin benzer olduğunu gördünüz. Hepsi birbirini 90'a tamamlıyor. Ve 90 derecelerin karşısında hepsinde karenin kenarı olduğu için hepsi eş üçgenler oldular. O zaman ben şöyle yapsam bir sıkıntı olmaz herhalde. Karenin şu eş üçgenlerin bir kenarına A, bir kenarına B dersem bu uzunluklar AB, AB gidecek. AB, AB, AB şeklinde ilerleyecek. Bakın B noktasının koordinatlarını bir daha yazalım. Eksi 1, eksi 9. Bakın sayın ve sevgili arkadaşlar. A artı B uzunluğu B noktasının y'sine eşit. Yani kaç birim? 9 birim. Burada eksi demenize gerek yok. Uzunluk olarak aldık. Peki A noktasının koordinatı eksi 1. Bakın şu noktanın koordinatı A. Ben buradan B birim sola gidersem, yani A'dan B'ye çıkarırsam neyi buluyorum? Eksi 1. B daha uzun. Küçük sayıdan büyük sayı çıkarınca negatif çıkar. O yüzden buraya eksi koyuyorum. A koordinatından B'yi çıkardığımda eksi 1. Ve bunları taraf tarafa toplarsam 2A 8, A'nın ne olduğunu gördük 4. A 4 ise B kaç arkadaşlar? 5. A'yı ve B'yi bulduk çok şükür inşallah. Bize nereyi soruyor? AD'nin BD'ye olan uzaklığını. Şimdi bakın şu B noktasının x'i neydi arkadaşlar? Eksi 1. Yani şu uzunluğun bu 1 olduğu anlamına gelir. Bu uzunluğun 1 olduğu anlamına gelir. Peki B uzunluğu 5 birim olduğuna göre, yani şuradaki uzunluk 5 birim olduğuna göre şurası 1 ise burası da kaç birimdir? 4 birimdir. Bu üçgende şurası dik, D açısı da dik. Bakın 1'e 4 oranı var değil mi? O zaman benzerlik kuralları gereği karşısında da K'ya 4K vardır diyebiliriz. Neden? Bir üçgende şu iki kenar birbirine paralelse sağ tarafta hangi oran varsa sol tarafta da o oran vardır. Burada 1'e 4 oranı varsa üstte de 1'e 4 oranı vardır. Şimdi AD'nin AD'ye 4K dedik. BD'ye oranı, oraya da K dedik. Ne çıktı arkadaşlar? 4 çıktı. Cevabımız 4. Şimdi geçelim 4. soruya.
Dördüncü soruda AC ve BC eşit uzunlukta diyor. Verilenlere göre C noktasının koordinatları toplamı nedir diyor. Biliyorsunuz ki AYT geometride analitiğin çok büyük bir önemi var. Gerçekten soru fazlasıyla gelen bir bölüm ve geometri eleyici bir bölüm çünkü kimse yapamıyor. Eksi 7'ye 0, 0'a 3, C noktasının koordinatları toplamı nedir? Hadi bir çizin ve çözün bakalım. En son bakın skorları bekliyorum yorumlar kısmına. Lütfen, lütfen beni sinirlendirmeyin. Neyse devam edelim. Şu an sinirlenmekten vazgeçtim. Sayın sevgili arkadaşlarım, şöyle bir şeyler mi yapsak? Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Gitmesek de C noktasının koordinatları diyor. C noktasının koordinatlarını ben bir şöyle işaretleyeyim. Alfa, beta toplamı 90. Buraya alfa dedim, beta toplamları 90. Buraya da ne dedim? Alfa dedim. 90'ların karşısına bakarsak bunların birbiriyle eş üçgenler olduğunu görürüz. Güzel, eş üçgenler. Bakın şuradaki uzunluğa ben A birim dersem bu koordinat 3 artı A oldu. Bu uzunluğa A birim dedim. Bu uzunluğa da B birim dedim. Yani şurası kaç birim? B birim. O zaman şurası ne oldu? 7 eksi B birim. Tamamı 7 olduğuna göre. Burası 7 eksi B birim. Peki burada alfanın karşısında ne var arkadaşlar? B var. Burada da alfanın karşısında ne olacak? B olacak. Peki ben buradan şunu anladım. Bakın burası B. Şurası ne? 3 artı A. B eşittir 3 artı A. B eksi A'nın ne olduğunu gördük? 3. Bu 1. İkinci olarak şurası 7 eksi B. Neyin karşısı? Beta'nın karşısı. Burada beta'nın karşısında ne var? A var. 7 eksi B eşittir A. Buradan da A artı B'nin kaç olduğunu gördük? 7. Bunları taraf tarafa topladık. 2B 10. B kaçmış? 5. B 5 ise arkadaşlar A kaç? O da 2. B 5, A 2. C noktasının x'i burası. C noktasının x'i eksi 5. Sol tarafta olduğu için. Y'si de 3 artı A. Y'si artı artı 5. C noktasının koordinatları toplamı kaç eder? 0 eder. Çok klas bir soru. Mükemmel bir atlayış Yaşar'dan. Sayın ve sevgili arkadaşlarım, son soruya geliyoruz. Kerem Hoca'dan sevgilerle. Son soru. Arkadaşlar bakın bu soru şöyle güzel bir soru. Gördüğünüz zaman soruyu, yani nasıl çözeceğinizi gördüğünüz zaman son derece kolay oluyor. Göremediğiniz zaman son derece zor oluyor. Dolayısıyla izlediğiniz zaman ne kadar kolaymış diyebilirsiniz. O yüzden kalem, kağıt elinizde olacak. Matematik izleyerek öğrenilmez. Şimdi E noktası K'ye 6.
Ve bunlar birbiriyle eş dikdörtgenlermiş. Eştir diyor. G noktası OABC dikdörtgeninin merkezi, yani tam orta noktası olduğuna göre GFH şuradaki üçgenin alanı nedir diyor. Hadi bir uğraşın bakalım sayın ve sevgili arkadaşlar. Şimdi ben şunu biliyorum. Şu noktanın y'si 6. Bunu bir yazalım. Ondan sonra şu uzunluğa A diyelim. Şu dikdörtgenin uzun kenarına da B diyelim. Dolayısıyla bu dikdörtgenin uzun kenarı yine ne oldu? B oldu. Şuradaki dikdörtgenin uzun kenarı yine B, kısa kenarı da yine A oldu. Tam şu nokta ağırlık merkezi olduğuna göre tam orta nokta değil mi arkadaşlar? Yani ben buradan bunu indirsem üst taraf ve alt taraf birbirine eşit olacak. Yani B bölü 2'ye B bölü 2 oldu. İşte sorunun zart dediği, zurnanın zart dediği yer burası. Bakın buradaki üçgende şurası B, burası B bölü 2. O zaman bu açı kaç derece? 30. Bu açı kaç derece? 60. Bunu görünce soru bitiyor arkadaşlar. Ama olay bunu görmek zaten. Şurası 30 derece. Burası 60 derece. Peki o zaman burası kaç derece? 30 derece. 30'un karşısı 6 ise 90'ın karşısı kaç? 12. Dedik ki şurası 30 derece. Ha, pardon, burası 60'mış. Özür diliyorum. Yanlış yazmışım. 30, 60. Şurası 30, arası 90, burası 60. 60'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 2 kök 3. 90'ın karşısı 4 kök 3. Neden? 30'un karşısının kök 3 katı 6 eder. Burası 4 kök 3 olduğuna göre burada da şurası yine 4 kök 3 olacak. Şu açı 30 dereceydi. G'nin buradaki açı 60 dereceydi. Şurası 90. Buraya ne kalır arkadaşlar? Yine 30 derece kalır. Şimdi biz bu üçgende bize ne lazım? Pardon. Şu G, F bilmem ne üçgenin alanını soruyordu. Çok özür diliyorum. Şurası G, şurası F. Onu şuraya ben büyüteyim ya. Ha, F şurasıymış. G, F, K diyelim şuraya. G, F, K. Bakın şu açı 60 derece. O zaman burası da 60 derece. 60. Ve 60'ın karşısı kaç? 4 kök 3 değil mi? Bu üçgeni burada görüyorsunuz. 60'ın karşısı 4 kök 3. 30'un karşısı o zaman 4. Üçgenin alanında 4 kök 3 çarpı 4 bölü 2 8 kök 3. Vay be. Vay. Güzel sormuş. Büyüksün Kerem Hoca. Büyüksün orijinal yayınları. Kardeşler lütfen abone olunuz. Lütfen bizi reklamımızı yapınız arkadaşlarınıza. Kendinize çok iyi bakın. Skorları bekliyorum. Görüşmek üzere.